Medikal Park, herkes için sağlık.
Yaklaşık 17 milyon öğrenci ve 800 bin öğretmen geçtiğimiz pazartesi günü ders başı yapmasıyla başlayan 2013-2014 eğitim öğretim yılının <clears throat> ve ilköğretim haftasının hayırlı olmasını diliyorum. Sayın basın mensupları, özellikle okulların açılması ile birlikte sıkça yaşanan fakat önemsenmeyen, aslında çok tehlikeli olan ve ileride olumsuz sonuçları ortaya çıkan bullying'e, akran zorbalığına dikkat çekmek istiyorum. Bullying, akran zorbalığı ilköğretim düzeyindeki okullarda bir veya birden fazla öğrencinin kendilerinden zayıf ve güçsüz olan öğrencilere bilerek ve devamlı bir biçimde rahatsızlık verme, tacizde bulunma ve saldırganlık şeklinde sistematik bir biçimde zarar vermesidir. Zarar verme, tekmeleme, tokat atma, yumruk vurma, çelme takma, saç çekme, araç ve gereç ve eşyalarına zarar verme gibi fiziksel bir şekilde olabileceği gibi dedikodu, alay ve lakap takma, aşağılama, dışlama, arkadaş grubuna almayarak ötekileştirme, tehdit ile para ve araç gereçlerini alma, kötü ve ters bakma gibi psikososyal şekilde de görülmektedir. Sayın basın mensupları, bullying'in temelinde ilişki kurma sorunu ve insanlara zarar verme istek ve arzusu yer almaktadır. Bullying'e uğrayan kişi başta ailesi olmak üzere öğretmenlerine durumu haber vermelidir. Zorba veya zorbalara karşı güçlü olmalı, kendisine olan özgüvenini kaybetmemelidir. Kendisine yapılanın doğru bir davranış olmadığını zorbalara, yani bullying'i yapanlara bizzat açık bir şekilde söylemelidir. Anne babaların çocuklarının bullying'e uğradıklarını anlamaları da fazla zor değildir. Eğer çocuk okula gitmek istemiyorsa, çocuk anne babasından kendisini okula götürmesini istiyorsa, çocuğun okul başarısı düşmüşse, çocukta uyku sorunu yaşanıyorsa, çocukta içe kapanma, yalnız kalma isteği oluyorsa, agresif ve saldırgan bir tutum sergiliyorsa, nedensiz baş ve karın ağrıları görülüyorsa, ayrıca fazla harçlık istiyorsa ve araç gereçlerinin kırılıp kaybolması sıklaşıyorsa velilerin burada dikkatli olmaları gerekmektedir.
Sayın basın mensupları, bullying'e uğrayan çocukta telafisi mümkün olmayan psikososyal rahatsızlıklar ortaya çıkabilecek, depresif durumlar görülebilecek ve bir çocuk psikiyatrisinden profesyonel anlamda yardıma ihtiyaç alma ihtiyacı duyabilecektir. Konuya ilişkin uzmanların ortak görüşü, bullying'e uğrayan çocuklar ileriki yaşlarda suç işlemeye meyilli olabilmektedirler. Bu durumda önemli bir sorun olan, toplumsal sorun olan suç oranlarını da